Selam voleybol severler, kanalıma hoş geldiniz. Maça başlamadan önce kurallardan bahsetmek istiyorum. Çünkü daha fazla top dönmesi için birkaç kuralı değiştiriyoruz. İlk olarak maçı yöneten bir hakem yok. Bu yüzden sayıları kendimiz sayıyoruz. Amacımız kazanmak yerine eğlenmek olduğu için yanlış sayabiliriz. Olabildiğince file teması yapmamaya çalışıyoruz. Yapsak bile maç devam ediyor ve sayı diğer tarafa geçmiyor. En önemli kurallardan biri de karşıdan gelen topa müdahale ettiğimizde tavana çarpsa da maç devam ediyor. Sadece müdahale ettiğimizde karşı takım tarafındaki tavana çarparsa sayı diğer tarafa geçiyor. Ve son olarak eve mutsuz dönmek yasak. Şimdi maça geri dönebiliriz. İyi seyirler.
Bravo servis. Servis mi smaç? Hop. Avanta. Bravo. Bıraktım. Oba nereye gitti lan? Avanta yine. <laughs> Bravo.
Kapa kapa kapa. Haydi.
Güzel. Bizde. Bravo. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Bravo be. Hakan sende. Oy ne güzel uzattı be. Hadi. Oh. Korktum ha vallahi. Evet başladık. Hadi, hadi bakalım. Çekiyor şu an. Evet başlayalım bakalım. Başlayamadık. <laughs> Bravo servis. Servis mi smaç? Hop.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel.
Döndük maalesef. Hakan. Şu arkadaştan dolayı.
Benden dolayı. Yaramam sen ya.
Çok iyi servis be. Devam ediyoruz. Evet. Bravo. Güzel smaç vuruyorsun değil mi? Evet. Evet. Şu an kırmızı ışık yanıp sönüyor mu? Tamam. Okey. Çok iyi servis be. Aha bizde.
Bravo servis, bravo takım.
O nasıl oldu ya? Öldürdü. İşte bu. OP.
Devam, devam, devam.
Tok. Hoppa. Top mu çok kayıyor? Bana mı öyle geliyor ya? Yerler kayıyor, top kayıyor.
Yer biraz kayıyor gibi.
Avanta. Bravo. Bıraktım. Gel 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 gel. Oba nereye gitti lan? Avanta yine.
Motherfucker.
<laughs> Bravo. <laughs> Sana özellikle atmıyor Kübra. Özellikle atmıyor bence. Aldım ben, aldım.
Yazık kafana.
Hadi kapatalım.
Kapattı.
Olsun. Daha ne olsun? Hakan. Önde kanki, ben arkadayım. Direkt net sende. Tamam. <laughs> Güzeldi.
Evet arkadaşlar.
İlk smacımızı attık.
Serhan hiç pas atmıyor. Şu ismi okuyor.
Hemen sırttan şöyle bir isim alıyoruz.
Her şey kayıt altında. Yoksa her şey.
Hakan sende. Oy ne güzel uzattı be.
Hadi. Aa. Şimdi alacağız. Oo, pe. Ah. Güzel çiçek diye. Yine size denk geldi. Ha?
Kaymak gibi.
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Aynen.
Kapa kapa kapa. Haydi.
Güzel. Bizde. Vura.
Neye gülüyorsun oğlum?
Ben ne yapıyorum ya? Bravo be.
Yeah boy.
Oh be.
Kal,
Dizilin güzel olmuş. Dizilin güzel olmuş.
Yoksa yakalamıyoruz diğer
Aynen, bloklara falan şu an yetişiyoruz ya, güzel oluyor.
Oyna. Rahat top, rahat top. İyi hücum geriye.
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Bravo takım, bravo takım. Kal, blokta kal.
Çarptırırsın zannettim biliyor musun? Çok da uygundu.
2 değil.
Tamamdır. İşte bu be. Hop. Hayır, oraya varacağım. <laughs> Olsun. Ben bir şerefsizlik hissettim de. Bıraktım. Ah be. Aynı hızla geldi. Güzeldi.
Pardon, pardon.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çaprazı kapatıyorum Kübra, haberin olsun. Tamamdır.
Oh. Korktum ha, vallahi korktum. Out. Out değil mi? Out. Yine oraya out. Tamamdır. Buyurun.
YDS.
<laughs>
Yani adam haftalardır hücum yapıyor.
Tekrar da olur, sıkıntı yok. Aşağıdan atayım. Ufak bir centilmenlik. <laughs> Bravo. <laughs>
Emotional damage.
Adam bu sevinmeyi bekliyormuş ya. Tamam. Sayı tekrarı geçtiğine göre normal atmaya devam. Çok iyi. Devam. Çok iyisin Kübra. İşte bu. <laughs>
Hey yo, what the fuck?
Devam edebilir.
Devam edebilirim. Devam edebilirim. Hayır, savunulacak hiçbir tarafı yok.
Demek ki doğru sayıymış. Hata yokmuş. Bu arada ben arkadayım, haberin olsun. Smaçlarda falan. Bu çok güzel bir edit olur. 10 numara edit olur. Aynen. Geldim, ortadayım. Hakan ikimiz de. Bir tık daha geri çıktım.
Okey, içeride mi? Vallahi görmedim. Vallahi görmedim. İçeride.
Keskin direkt çizgiye düştü gözünü seveyim.
İçerideymiş, tamam. Ben görmedim. Ama okey. İçerideymiş. Tamam. Tamamdır. Ah, çok gitti. Açıyı tutturamadık. Ah. Bravo, bravo. Kaç kaç? Tamam, bu sefer alıyorum manşeti. Tamamdır. <laughs> Çok büyük bir saygısızlık bu ya. Bravo. Hop hey. Havada biraz temas etti ama. <laughs> Aynen. Çok iyi servis be. Direkt ayakta. Şimdi sana geliyor bak kesin. <laughs> Çok içten güldüm biliyor musun? Kübra öldürdü.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Ben direkt sana bakıyorum. <laughs> Aa, sen de mi buradaydın? <laughs>
Ben de varım. Hazır. Ben de bir bireyim. Smaçörüm.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Aa, ne kadar ayıp. Sen böyle şeyler yapmazsın. Aa. Bir tık daha karşıya oyna. Ben kolu daha ısıtamadım. Bir tık daha karşıya oyna. Kolu ısıtamadım ben. Ki aynen. Oha. Güzel.
Of. Çizgi çizgi.
Arkadaşlar her düşen topu içeride görüyorsun, ben anlamıyorum ya.
Bilmiyorum. Harbiden.
Değil.
Kübra, Kübra. Hala smaç vurabilme şansın var, öyle düşün. Sizde. Dışarıda, dışarıda. Dışarıda. <laughs> Şimdi alacağız. <laughs> Çarpılır.
What the fuck?
Yapmana da gerek yok. Ben beklemiyordum. Hiç beklemiyorum ben ya. Karşıya atsın falan diyorum ama. Neyse. Tamam. Ben de beklemiyorum. <laughs> Tamam, ben de bir tık girdim. Girdim içeri. Tamamdır, alıyoruz bunu. Aldık.
Oh, shit. Here we go again.
Bravo Ulaş. Güzel. Abi az açık, az açık. Devam Hakan. Tamam, bir tık daha açık atsana bana abi. Bir tık daha açık at, vuracağım. Tamam. Hop.
En iyi halimizdeyiz şu anda. Hadi biraz sayalım.
Aldık.
İyi blok.
3-5.
Hadi. Hadi iyi hücum, iyi blok.
Güzel.
What the fuck?
Hadi iyi manşet hadi.
Hadi bakalım.
Temas yok, temas yok, temas yok. Vallahi yok. Vallahi yok. Harbiden yok. Çaprazı vur zannettim ama vuramadım. Ben de değilmiş lan.
Ama yine de iyi ilerledim.
Pardon ya. Pardon, kusura bakma.
Az daha yukarıda kalsa var ya.
Teker attım çıkmadı be. Ah. Bravo Kübra. Hadi Hakan. Hop.
Hakan kaçırma. Hadi yiyeceğim hadi.
Bravo.
Süpersin.
Hop. Azıcık alt.
Tamam tamam güzel hadi.
Moral bozma.
Manşet alıyoruz yiyeceğim hadi. Hadi dönüyoruz hadi. 22-1.
Refleksler gayet iyi.
<laughs>
Alma yandan hadi.
Bir tık daha yana kaydım ben. İşte bu. Hop.
Yoksa gidiyordu.
Manşetleri direkt karşıladım. Yukarı alamıyorum şu an ya.
Biraz daha eğilsem.
Aynen. L4 L5 şimdi açılmamış.
L4 L5
Bilmiyorum, belde bir yer. <laughs> Direkt şu nokta diyormuş. Moraller bozuk. Nanay. Os. Herhalde. Öne dikkat. Hakan önde. İşte bu.
Bravo!
Oh my God!
Oh! <laughs> Sen niye sonradan sevindin, ben onu anlamadım. Bekledi bekledi. Oynayacağım direkt sana. Tamam. Bir tık daha açık attığın sürece abi sıkıntı yok. Aa bizde. Bravo! Oo be!
Kaç kaç?
Beraber 24-24, 26-24.
Kaç kaç olması isterdin? Direkt. Aynen. Bayağı fark açmıştınız da nasıl yetiştik anlamadım. Bu nasıl vuruş? Hadi bitti Kübra.
Talo.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Hadi iyi başla. İyi başla. Hadi iyi başla.
Out. Oh be. Set. Set.
Set. Set. Set.
Hadi be.
Gel Kübra.
Tamam. Hop, hey. Sıkıntı yok. Eyvallah. Kaça atayım? 5. Çok da atamadık.
Wow!
Atamadım be. Hop bacak. Atamadım ben ya.
Hadi Serhat. Hadi iyi. Serhat.
Saniyeyi alıyorum. Aldım.
İyi hücum geliyor.
Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Hala şansımız var. Hala şansımız var. Devam. Bravo Kübra. Bravo, bravo. Çok olsun. Çok taktiksel attı be.